Aha. Şekerler sihirli. Bu çocuğa vereyim de yesin. Çocuk bu şekerleri ister misin? Evet. Ben bunu. Bu. Başka bir tane daha vereyim mi? Evet. Ben şeker. Bu şeker. Şekeri de cadı olacak. Oldu.
Aa, ne yapıyorsunuz çocuklar burada? Bunlar ne anneciğim?
E, abucu bu. Abucu.
Ay ne kadar çok abur cuburunuz var sizin böyle.
Ben sakız yiyeceğim.
Başka ne var? Sakızımız var. Başka ne varmış anneciğim bakalım?
Ben merhaba. Ben böyle balığımız var, sakızımız var.
Bonibon var, sakız var. Ay şeker de var galiba. Ne kadar çokmuş bunlar.
Şeker de var.
Kim aldı bunları size anneciğim?
Anne!
Anne mi aldı? Ay çok güzelmiş ama bunlar. Bir sürü hem de. Ama hepsini yemeyeceksiniz değil mi çocuklar?
Tamam.
Hasta olursunuz çünkü hepsini yerseniz. Çok var orada anneciğim. Sadece bir tanesini yiyin, tamam mı? Öbürlerini de sonra yersiniz.
Ben bunu. Ben bu.
Neymiş bu bakalım?
Bu ben de bunu.
Hmm, sakız. Seninki de mi?
Ben de bunu. Evet.
Seninki çilekliymiş. Damla'nınki neliymiş bakalım?
Yiyeceğiz anne bunu. Anne yiyeceğiz bunu.
Bu Damla'nınki de karışık meyveliymiş.
Anne yiyeceğiz.
Tamam anneciğim, tamam.
Anne ben açacağım. Anne yiyeceğim.
Anneciğim mutfaktan bir su içip gelelim mi? Biz koyun onları.
Tamam.
Siz benden su istemiştiniz ya, unuttum ben vermeyi size. Gelin biz bir su içelim gidip, koşun.
Anne.
Çocuklar suyumuzu içtik, gidip şekerlerimizi yiyebiliriz.
Anne şeker.
Aa nasıl yok çocuklar? Buraya koymuştuk ya anneciğim.
Sıkıldım.
Kızım biz buraya bırakmadık mı az önce? İçinde sakız, şeker, bonibon vardı. Nereye gitti biz su içmeye gidince?
Anne ufa ufa ufa.
Ne U F O'su anneciğim? U F O mu geldi?
Ufa gelmiş.
Siz nereden gördünüz geldiğini?
Anne
Neden bana söylemediniz? Siz neden bana söylemediniz U F O geldiğini peki?
Yandan geldi. Yandan.
Camdan mı geldi? Görmüş müydünüz? <gasps> Yoksa içinden uzaylı mı geldi aldı şekerlerimizi çocuklar? Ne yapacağız biz şimdi? Nasıl bulacağız şekerlerimizi peki anneciğim? Ne yapacağız?
Anne ben
Bu camdan mı geldi acaba çocuklar? Bir bakın bakalım, hala oradadır belki çocuklar. Gitmiş mi?
gitmiş gitmiş.
Aa, o zaman biz ne yapalım? Çocuklar bence biz saklanalım bakalım tekrardan gelecek mi biz gidince? Belki bizim gitmemizi bekliyordur gelmek için.
Anam.
Ne yapalım biliyor musunuz çocuklar? Bence siz şuraya saklanın bak, şu koltuğun kenarına. Sizi orada nasılsa göremez. Şu koltuğun kenarına saklanın çocuklar, çabuk.
Ben Buraya
Şu, ha, oraya değil anneciğim, şuraya şuraya geç bak. Şuraya geç. Anneciğim saklanın, sizi görmesin. Şimdi biz buradan gizli gizli bakacağız, tamam mı cama? Gelecek mi acaba tekrardan şeker almaya, tamam mı anneciğim? Hadi bakalım. Ay çocuklar bu gerçekten gelmiş. Sesinizi çıkartmayın anneciğim, saklanın orada, siz gelmeyin. Aa, şekerlerimizi de aldı götürdü bu ya. Ver çabuk şekerlerimizi. Uzaylı mısın nesin sen? Ne var bunun içinde acaba? U F O'nun içinde uzaylı mı var acaba çocuklar? İnecek mi acaba kendisi de şimdi? Gelecek mi buraya çocuklar? Ben korkuyorum. Ay çocuklar bu U F O aracının içinden zombi çıktı. Ay biz ay ne yapıyor bu çocuklar? Gelin bana doğru gelin. Gelin anneciğim, gelin bu tarafa. Aa, bu sefer de içinden zombi çıktı. Anneciğim bu ne yapıyor böyle? Zıplıyor hopluyor bir şeyler yapıyor. Acaba bu da mı şeker istiyor bizden çocuklar? Çocuklar bence biz zombiye de şeker verelim. Az önce U F O aracı gelip hani götürmüştü ya bizim bir sürü şekerlerimizden. Evde biraz daha vardı bu şekerlerden. Ne yapalım biliyor musunuz çocuklar? Deneyelim bakalım teker teker. Önce bir şeker verelim anneciğim. Gel bak burada, gel gel şu tarafa gel. Şuraya doğru at, sen yanına gitme bak oradan bir şeyler yapıyor bu, çok sinirli. Ay Damla gitme yanına gitme. Bak o koltuğun orada anneciğim, at önüne oradan alsın. Hadi Nehir sen elindeki şekeri bir ver bakalım, alacak mı zombi? Anneciğim yanına gitme ama yavaşça at önüne doğru annem, at. Ay alacak mı acaba? Ay alacak herhalde çocuklar bu. Ay ne yapıyor böyle, hopluyor zıplıyor bir şeyler yapıyor. Ay çok sinirli görünüyor bu zombi çocuklar. Ne yiyorsunuz anneciğim siz?
Buyur. Şeker.
Sonunda kurtulduk değil mi anneciğim uzaylılardan, cadıdan, U F O'dan hepsinden kurtulduk.
Anne aç.
Gittiler, artık şekerlerimizi yiyebiliriz.
Anne aç. Anne aç. Sen aç.
Neymiş bu? Sakız mı şeker mi bu?
Anne aç. Anne aç yiyeceğim.
Bekle anneciğim açacağım.
Anne bana da ondan ver.
Tamam ikinize de vereceğim.
Ben kendim vereceğim. Abi ver. Ben kendim.
Hadi ver ablana da.
Anne bana sevmiyorum ya.
Gel hadi beraber yiyin. Gel otur buraya anneciğim. Aa, düşürme Nehir.
Bunu koyayım da.
Gel onu buraya ver bana, ben götüreyim.
Ben sonra yiyeceğim bunu.
Gel buraya. Tam yanına koy.
Evet. Ben bunu sevmiyorum.
Hadi oturun.
Bu hemen bitiyor anne.
Bonibonunu ye o zaman.
Bir tane, bir tane daha var.
Hadi ablana da ver anneciğim.
Ben iki tane vereyim. Bir tane yiyeceğim.
Tamam iki tane. Hadi bakalım.
Ben de vereyim.
Kaç tane var ki bunun içinde anneciğim?
Anne üç tane. Üç tane var.
Üç tane mi var?
Evet. Bitiyor. Anne sana yok.
Bana neden yok?
Ver. Ver.
İyi küstüm o zaman bana yoksa.
Ver anne.
Ay Damlacığım biz sana ilaç vermedik değil mi anneciğim? Sen hastasın. İlaçlarını getireyim mi? Tamam o zaman önce şekerini açmadan önce ben bir ilaçları getireyim, ondan sonra ye onları, tamam mı? Bekle. İlaçlarını getireceğim. İlaçlarını getiriyorum anneciğim.
Hasta oldun değil mi bir tanem sen ya? Çok mu hastasın anneciğim? Doktor bunları vermişti. İçmen gerekiyor tamam mı bir tanem? Hadi otur şuraya, gel buraya otur. İçireyim ben sana. Önce hangisini vereyim?
Evet, bu.
Tamam. Aç bakalım ağzını anneciğim, üstüne dökülmesin. Hmm. Aferin benim kızıma. Şimdi bunu da içirelim öbürünü. Sen de içecek misin Nehir?
Evet.
Sen de hastasın değil mi kızım?
Evet.
Dur biraz da bundan içirelim ablana. Aç bakalım. Tamam. Sen de içecek misin?
Evet.
Sen de hastasın değil mi anneciğim?
Evet.
İkiniz de hasta oldunuz çocuklar. Neden böyle oldu? Dondurma yemiştiniz, ondan mı oldu acaba anneciğim?
Evet.
Kocaman aç ağzını, dökülmesin. Tamam. Şimdi bunların kapaklarını kapatabilirim.
Ama ben de
Sana bu bir tanesi yeter anneciğim. Bu zaten hepsi var ya içinde bunun, soğuk algınlığı için olduğu için. Soğuk algınlığı için ya anneciğim, o yeter.
Anne şunları götür dolaba koy.
Ne o aşkım?
Dolaba koy.
Yemeyecek misiniz bunları?
E, sonra yiyeceğiz sonra ama.
Neden?
Anne onların hepsini bitirmeyeceğiz.
Aferin o zaman size. Zaten hepsini bitirmeniz iyi olmaz değil mi?
Hepsini bitirmeyeceğiz.
Birer birer yemeniz daha iyi olur. Her gün bir tane.
İstiyor mu? İki tane sakız aldım.
Bakayım anneciğim.
Sakız istiyor mu?
Aa, üç tane var.
Anne sakız istiyor mu?
Evet istiyorum anneciğim, ver bana da. Ay teşekkür ederim.
Onlar da benim anne.
Senin kaç tane var bakayım? Oo, senin de iki taneymiş. Damla'nın üç tane, benim de bir tane.
Evet. Anne onları elleme.
Hadi açın yiyin bakalım nasılmış çocuklar.
Anne sen de aç, tamam mı?
Tamam ben de yiyeceğim. Hadi önce siz bir yiyin.
Açayım önce ben.
Aç bakalım. Damla sen bonibonunu yemiyor musun?
Yemeği yiyeceğim ben bunu. Sonra yiyeceğiz bunları.
Ay benim kızlarım hasta olmuş ya. Hmm, nasıl kızlar, güzel mi sakızlar?
Güzel.
Beğendiniz mi anneciğim? Yiğit abinize bırakmadınız mı? Eymen'e, Yiğit'e.
Hı.
Okulda şimdi Yiğit abin gelince o da ister ama. Nasıl, güzel mi sakız? Ama birer birer çiğne anneciğim. Şimdi ikisini bir şey yapamazsın. Çiğneyemezsin ikisini aynı anda. Çok büyük olur o zaman.
Ama ama ikisini de çiğnemiyor.
Balon yapmayı biliyor musun sen? Hadi şişir bir balon yap bakalım nasıl olacak. Nehir sen de yap balon.
Tamam ben.
Niye yaparsın belki, bir dene bakalım. Hadi bakalım, önce balonu kim yapabilecek? <laughs> Ama önce biraz çiğnemeniz gerekiyor. Hadi bakayım biraz çiğneyin, ondan sonra balon yapın. Bakayım Damla yapabilecek misin? Kızlar evimize nasıl geldi bizim bu uzaylılar?
Heyecandan geldim.
U F O aracıyla gelmiş değil mi bir de?
Evet.
Ay az önce bir tane de cadı gelmişti Damla, görmüş müydün sen o cadıyı? Geldi Nehir'e böyle bir sürü şeker verdi değil mi Nehir?
Evet.
Nehir de o şekerleri yiyince cadıya dönüştü. Değil mi Nehir?
Evet.
Ama biz onu evimizden gönderdiğimiz için artık Nehir eski haline döndü.
Anne yıktım ben.
Neden yuttun anneciğim? Hani şişirip sakızı balon yapacaktık. Yutma anneciğim, yutmak iyi olmaz ama sakızı yutma, çiğne. Ne oldu anneciğim, ne istiyorsunuz?
Jelibon.
Jelibon mu?
Evet.
Bonibon mu?
Evet.
Ne olmuş buna anneciğim? Bu kapak bunun içinde kalmış. Nasıl çıkartacağız bunu Damla içinden?
Çıkar.
Damla ne yapmışsınız anneciğim, çıkmıyor içinden. Heh tamam, çıkarttım kapağını. Al anneciğim.
Sana kızım nerede benim?
Hadi al bakalım. Senin miydi bu?
Evet.
Bu şekerler de benim.
Ana bakalım.
Ver anneciğim.
Sonra yiyeceğim bunu.
Hangisini?
Sonra yiyeceğim bunu.
Tamam ver koyalım.
Ben şöyle açıları götür.
Tamam anneciğim, alacağım onları orada.
Ben böyle bunu yiyeceğim.
Hadi yiyin bakalım.
Aa, ben bunu yiyeceğim.
Kaç gündür şeker yemiyorum. Canım o kadar çok şeker çekiyordu ki. Ay burada varmış. Hazır çocuklar da yok. Hemen alayım da yiyeyim bari bu şekerleri. Şuraya oturayım da yiyeyim. Ay benim bir anda ne kadar uykum geldi böyle ya. Aa, biraz yatsam da uyusam bari şurada. Şekerlerim de dursun. Nasılsa zaten çocuklar da odalarında. Gelmez onlar yanıma. Ben biraz uyuyayım, uyanınca da şekerlerimi yerim.
Ben de alalım da ben vereyim anneme. Hı. Ben sen de birbirlerine ver. Geldi. Hadi şekerleri saklayalım yiyelim. Tamam. Ben.
Ay ben ne kadar çok uyumuşum böyle ya. Kalkayım da şu şekerlerimi yiyeyim bari. Aa! Bunlar da ne? Benim elimde dört tane şeker vardı. Ne oldu bu şekerlere? Şekerlerimi alıp yerine acı biber koymuş. İnanmıyorum. Kim yaptı bunu bana? Ben şimdi bulurum ama kim yaptığını. Dur bunları bir bırakayım da. Ay çocuklar da orada oturuyorken ben şu şekerlerimi yiyeyim. Ne kadar çok şekerim var benim ya. Nasılsa kızlar yemezler bunlar. Ellerinde onların başka abur cuburları var. Bunları da ben yiyeyim. Yeşil şeker, yeşil şeker neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Aa anneciğim neden alıyorsun ama şekerimi? Nehir ben yiyecektim anneciğim bunu. Ama senin elinde bonibon vardı. Ben de bunları yiyecektim. Hemen gelip aldın ya. Neyse üç tane daha var artık. Ben de bunları yerim. Turuncu şeker, turuncu şeker neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Ay çok güzel şekerlerim var benim. Aa! Damlacığım neden aldın ama anneciğim ya? Ama sizin elinizde başka bonibon vardı. Onu yiyecektiniz. Ben de bunları yiyecektim. Neden alıyorsunuz?
Çünkü
Aa çocuklar.
sen bana bize şeker vermiyorsun ama.
Ama anneciğim bunları da ben yiyecektim. Siz her zaman yiyorsunuz. Bir kere de ben yiyecektim ama.
Yeme.
Neyse benim nasılsa iki tane daha şekerim var. Ben de bunları yerim. Kırmızı şeker, kırmızı şeker neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Anneciğim alma. Aa, inanmıyorum. Bütün şekerimi aldılar. Sadece bana bir tane şeker kaldı ya. İnanmıyorum çocuklar size.
İkisini alırken.
Neyse ben de artık bunu yiyeceğim. Son bir tane şekerim var. Kırmızı şeker, kırmızı şeker neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Aa, anneciğim alma. Aa, bu da gitti ya. Ama böyle olmaz ki anneciğim. Hepsini aldınız. Ben ne yiyeceğim şimdi çocuklar?
Hayır.
İyi küstüm o zaman ben de size. Oynamıyorum sizle bir daha ben. Siz benim bütün şekerlerimi aldınız. Ben yiyecektim anneciğim ama. Aa, veriyor musun bir tanem? Teşekkür ederim. Aa, aşkım birini de sen al. Bir tanesini sen al, bana bir tane yeter.
Ben bu. Anam.
Tamam.
Ben de bu.
Aferin benim kızlarıma.
Ben de bu.
Tamam sen de onu ye anneciğim. Bunlar da benim.